Hadi kayıyoruz. Önce nereye? Aa, anne beni nasıl attı gördün mü? Üf ya Karan, birazcık dikkatli ol.
Tamam.
Arkadaşlar biz Karan ve Niloya ile birlikte parka geldik bugün eğlenmeye ama yine her zamanki gibi Niloya yerlerde geziyor. Devamlı düşen bir bebek oldu.
Hayır.
Hadi bakalım bir daha kayalım çocuklar. Hadi gel bakalım.
Dört, beş, altı,
İşte geldiler. Şimdi ilk kim kayacak?
ya ya ya.
Niloya mı kayacak? Tamam, hadi bakalım Niloya. Gel, bu sefer tutacağım ben seni. Geliyorum anne, tut beni. Geldim. Hoppa. Yaşasın, düşmedim bu sefer. Evet, bu sefer düşmedin. Şimdi de Karan geliyor. Hoppa, işte geldi. Hoş geldin Karan. Bir daha mı kayıyoruz? Karan, Nilo'yu almadın. Niloya kaymayacak mı? Kayacağım, beni de kaydır. Al bakalım, Niloya ile birlikte kayın hadi. Hayır, burası birazcık yüksek. Ben buradan kaymak istemiyorum. Karan, beni kırmızı kaydıraktan kaydırmalısın.
Baba. İki,
Evet, geliyorlar işte.
dört, beş, altı, bir.
Gel bakalım. İşte geldiler. Anne beni yine tutar mısın? Düşmek istemiyorum. Her tarafım yara içerisinde kaldı. Tamam Niloya, tutacağım ben seni. Hadi anneciğim, gönder bakalım Nilo'yu. Hop, işte geldi. Yakaladık Nilo'yu. Şimdi sıra Karan'da. Gel bakalım Karan sen de. Hadi bakalım. Huu, işte Karan da geldi. Hmm, çocuklar ya, şuradaki spor aletlerine de gitsek mi?
Evet.
Hadi bir de oraya bakalım. Evet anne bakalım, hadi gidelim, orada neler var.
Fıtı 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 fıtı.
Bunlar ne işe yarıyor? Bak burada da var galiba aynısından anneciğim, büyüğüne. Niloya sen burada bekle. Tamam, bekliyorum.
Ya ya ama.
Çık bakalım, işte oldu. Hoppa Karan, dikkat et. İşte sallanıyorsun. Hop, bir, iki, üç. Oho, sporumuzu da yapıyoruz değil mi anneciğim? Evet, hadi sallan. Hop, bir ileri bir geri. Bir. Hadi gel bakalım. Başka neler varmış bineceğimiz, başka şeylere de bir bakalım. Beni unutmayın burada. Yok yok, unutmayız Niloya, gel.
Ya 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 burada bir ama Anne.
Tamam anneciğim. Niloya bu tarafına otursun. Sen de bu tarafına gel anneciğim.
Tamam.
Gel bakalım hadi. Sen de bu tarafına. Otur ama bence. Bence otursan daha iyi olur sanki. Galiba bu oturarak yapılıyor. Oo, acıdı mı?
Hayır.
Evet, böyle böyle sallanıyoruz işte Karan. İşte oldu. Aa, Karan gördün mü?
Bu yeni.
Aa, ay çok eğlenceliymiş anne. Biz bunu daha önce niye hiç fark etmemişiz? Evet Karan, hiç gelmedik daha önce buraya değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, bir dahaki sefere geliriz ama Niloya. Oo, yaşasın. Bu çok eğlenceliymiş. Ben bunu çok beğendim.
Baba, baba yardı.
Aa, bak Karan da beğenmiş anne, gördün mü? Gördüm de Niloya, senin bu halin ne anneciğim? Senin kesinlikle banyo yapman lazım. Her tarafın toz içerisinde kalmış.
Uh-oh.
Evet, beni Karan devamlı düşürdüğü için böyle oldum anne. Ah yaramaz Karan, gördün mü Niloya'nın halini?
Gördüm.
Evet, Nilo'yu yıkayalım birlikte, tamam mı anneciğim?
Yıkamayı.
Yıkamayalım mı? Neden? Hadi bakalım. Eğlenceli mi çocuklar? Evet, çok eğlenceli.
Evet. Evet.
<laughs> Uhu.
<laughs>
Evet Karan, çok eğlenceliymiş. Ben de beğendim.
Bana beğendi. Bana beğendi.
Aferin sana.
<laughs> Bir. Bana beğendi. Yapamam ya. Tamam ya ya.
Karan'la Niloya şu tarafta oynuyorlar galiba. Gidip onları bulalım. Fıtı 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 fıtı. Merhaba, ben de geldim yanınıza. Aa, bir tane daha bir şey geldi. Bakın buraya kim geldi. Ay, Karan gördü mü ne kadar güzel. Gördün mü, o da oyun oynamayı galiba çok seviyor.
Bana de.
Aa.
Devam et.
<laughs> Gördün mü?
Devam. Devam et.
Evet, seviyormuş oyun oynamayı o da anneciğim. Bak, kozalak buldu, onunla oynuyor. Gel biz de kirpimizle oynayalım.
Devam et.
Gel gel bu taraflara gezdirelim kirpiyi.
İki bak.
Dur.
İki bak.
Nilo'yu ben yanıma alayım. Hadi bu tarafa gezdirelim kirpiyi, gel. Bu tarafa anneciğim. Bu tarafa doğru gidelim. Evet Karan, beni şu tarafa doğru götürsene. Ağacın arkasından bir koku alıyorum sanki. Gel bu tarafa, bu tarafa. Hayır, yanlış yere götürüyorsun beni. Böyle gel. Gel böyle. Hadi Karan. Ay Karan, niye vuruyorsun bana ya?
İki oldu.
Dur ben kendim gelirim, bırak beni.
Bak yani.
Ver, ben kendim giderim, bırak diyorum sana.
Bak.
Hadi yürü. Evet işte gidiyoruz. Ağacın arkasına doğru götür beni. Karan oradan bir koku aldım gibi. Hadi gidelim. Evet evet yakınlardan sevdiğimiz bir şeyin kokusunu alıyorum gibi. Ne kokuyor ya? Hayır burada yok. Birazcık daha ilerle bakalım. Hmm.
Go go.
Çok yakınlarda bir koku alıyorum ama emin olamıyorum. Hayır yok burada ya. Ama benim burnum yanılmaz. Hmm, nerede bu, nerede? Gel bir de şu tarafa doğru gidelim. Bu tarafa doğru götür beni. Evet evet devam et. Dümdüz devam et bakalım. Hmm. Hayır bu tarafta da yok. En iyisi biz karşı tarafa gidelim. Al beni kucağına. Al beni kucağına. Evet gel bakalım. Nereye gidiyoruz ya Kirpi? Nereye gidiyoruz? Hayır Karan beni böyle taşıma. Beni yürütmen lazım.
Bak.
Koy beni. Hayır öyle gelmek istemiyorum. Öyle koku alamam ki. Ha? Mm-mm, böyle değil. Bırak, ne yapıyorsun? Yerlerde sürüdün beni.
Hayır deme.
Dur bakalım anneciğim. Heh. Böyle çek bakalım. Evet, evet işte böyle. Devam et şu tarafa doğru. Hadi gidelim. Bu yakınlarda sevdiğim bir şeyin kokusu var gibi. Nerede bu ya? Nerede? Nerede? Ay yavaş yavaş oldu ya. Yine ne yapıyorsun?
Uh-oh.
Düştüm bak yine. Düzelt beni. Anneciğim düzelt.
Dada. Dada.
Heh.
No.
Tamam şimdi beni birazcık bunun etrafında gezdir. Bu yakınlardan bir koku alıyorum. Getir getir getir.
Ah, go.
Getir beni getir. İşte burada. Sana söylemiştim buralardan bir koku aldığımı. Bak gördün mü? Aa bu da ne? Karan bu ne? Kirpi sen bunu nereden buldun?
Bir.
İşte bir koku aldım. Söyledim size bu yakınlarda sevdiğimiz bir şeyin kokusunu alıyorum diye. Aa, Kirpi bize bir kavanoz çikolata yeri gösterdi Karan, gördün mü? Aa, hadi gidip bunu yiyelim. Ama beni neden bırakıyorsun Karan? Beni de alır mısın buradan? Gel bakalım, ben alırım seni kirpicik. Hadi gidelim. Karan galiba tek başına yemek istiyor çikolataları. Gel bakalım böyle. Gel bakalım.
İşte burada. Ay yine düştüm ya. Hadi getir. Getir aç da yiyelim.
Atıyor ya.
Hadi otur anneciğim. Hadi ben de oturacağım ya, bana ne?
Atam. Atamıyor.
Tamam tamam, ben açacağım size. Bekleyin bakalım.
Atamıyor.
Açacağım ben size anneciğim. Al bakalım, bu senin. Bu Niloya'nın. Bu da Kirpi'nin bulduğu için. Teşekkür ederim. Hadi açalım da yiyelim o zaman. Dur ben size yardım edeyim.
Al bakayım. Atabit. Tata atabit. Pipi de at.
Ay.
Pipi de at.
Anneciğim ben açarım Kirpi'ninkini de, sen merak etme. İşte oldu. Al bakalım.
Yere de at.
Çöplerimizi de tabii ki çöp kutusuna atacağız arkadaşlar.
Yere de at.
Niloya da verelim. Çok lezzetli ya. Kirpi'ye de verelim anneciğim. Al bakalım kirpicik, senin hakkı nasıl? Yaşasın, çok lezzetliymiş çocuklar.
Adam.
Sen de beğendin mi Karan? Çok güzelmiş değil mi anneciğim?
Ama a.
Aa, bir ses mi geliyor ne sanki? Çocuklar bir ses geliyor galiba yine. Of ya, ne zaman parka gelsek başımıza bir iş geliyor.
Uh-oh.
Nasıl yani, siz parka geldiğinizde bir şeyler mi oluyor hep? Evet, biz ne zaman parka gelsek ya Squid Game bebeği ya Wednesday ya da Pikachu bizi kovalıyor değil mi Karan?
Evet.
Evet, umarım bu sefer de aynı şey olmaz. Zannetmiyorum ya. Neden olsun ki, hem bakın park ne kadar güzel, şuralara bir bakın. Ya korkuttunuz beni ya. Neyse, en iyisi biz başımıza bir iş gelmeden evimize gidelim. Ama Karan gitmek istemiyor. Hmm, ne yapsak ki? Neyse, çikolatalarımızı yerken düşünelim birazcık ne yapacağımızı. Of ya, hadi artık Karan gidelim diyorum sana. Gitmiyorsun. Oraya koymuşsun işte kirpiyi, orada duruyor ya ağacın altında. Karan burada işte, gel. Karan neredesin? Karan. İşte ay o ne ya, kedi mi o? Ay ben çok korkarım kediden, hemen şuraya tırmanmam lazım. Ay düşüyordum az daha. Neyse kedi gidene kadar burada durayım bari. Kedi de nereden çıktı şimdi? Anneciğim hadi artık gidelim mi? Hadi gel al kirpini de gidelim. Niloya nerede? Kirpi burada. Niloya nerede?
Uh-oh.
Nilo'yu gördün mü anneciğim?
Galatasaray.
Görmedin mi Niloya? Niloya neredesin? Buradayım anne, buradayım. Nereden geliyor Karan sesi Niloya'nın? Neredesin Niloya? Buralarda mı? Anne yukarıdayım. Yukarıda mı? Aa, yukarıda da yok. Neredesin Niloya? Anne buradayım işte, görmüyor musun? Ay nerede bu anneciğim, ben görmüyorum. Sen görüyor musun? Buradayım işte, buradayım. Aa Niloya, ne yapıyorsun sen orada? Anne ben kedi gördüm. Kediden kaçacağım diye buraya tırmandım. Şimdi buraya sıkıştım. Anneciğim nasıl alacağız Niloya'yı? Niloya ağaca çıkmış kalmış orada.
Bak ayı.
Nasıl alacağız? Dur bakayım.
Bak ama.
Ay, ay elime de dikenler batıyor. Niloya tutabiliyor musun elimi? Hayır anne, ellerim aşağıda kaldı. Ah Niloya ya, nasıl kurtaracağız Karan Niloya'yı?
Bak ayı.
Dur bakalım Niloya, seni bir Karan kurtarmaya çalışsın. Bekle bakalım. Anneciğim ben seni kucağıma alacağım şimdi.
Tamam.
Sen Niloya'yı almaya çalışacaksın, tamam mı? Ben size eve gidelim, başımıza iş gelecek demiştim. Dinlemediniz yine beni. Gel bakalım, ben seni böyle kucağıma alayım. Sen de Niloya'yı al bakalım. Alabiliyor musun? Ay alamıyor musun sen de?
Ayamıyorum.
Ay bu da böyle de olmayacak anneciğim.
Uh-oh.
Dur bakalım. Bekle. Niloya. Ay alacağım gibi ama ellerime dikenler batıyor Niloya. Hadi anne çok az kaldı. Ay tuttum galiba. Dur evet evet tutun anne. Ay ay ay. İşte. Ah. Kurtardım anneciğim Niloya. Yaşasın anne, çok teşekkür ederim. Niloya bir daha sakın bizim yanımızdan ayrılma. Kediden korksan bile bizim yanımıza gel, tamam mı? Tamam anne, söz veriyorum ama çok korktum bir anda gelince nereye kaçacağımı bilemedim. İyi yaptın anneciğim kirpiyi getirmek. Tamam o zaman çocuklar, hadi artık evimize gidiyoruz. Yeteri kadar macera yaşadık bugün, tamam mı? Tamam hadi gidelim. Zaten her tarafım mahvoldu. Hadi bakalım. Arkadaşlar biz evimize gidiyoruz. Sizlere iyi seyirler. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bize yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.